Merhaba. Günlerdir Türkiye ve Fransa spor basını, artık diğer siyasi gazeteler de girmeye başladı işin içine. Galatasaray'ın yeni transferi Icardi hakkında çok şeyler yazıyorlar. Yazdıkları şeylerin, ne bileyim, Icardi'nin özel hayatı konusu bizi ilgilendirmez. Onların midesine bağlı. Takım arkadaşının resmi eşini ayartmak, onunla birlikte olmak, ayrılmasını sağlamak, sonra onunla evlenmek, onun çocuklarını almak vesaire vesaire. Beni ilgilendirmiyor. Icardi'nin tercihidir, Lopez'in midesidir veya e, ilgili çalıştığı kulüplerde ve ülkelerdeki taraftarların ya da fanların kendi düşüncesidir, beni ilgilendirmiyor. Asıl önemli olan Icardi'nin aldığı transfer bedeli. İki yıl önce Paris Saint-Germain'e elli milyon euroya transfer olan ve yıllık da on milyon euroya anlaşan Icardi'nin Galatasaray'a K A P bildirimine göre, Türkiye'deki Sermaye Piyasası Kurulu kurallarına göre açıklanmak zorunda olan K A P bildirimine göre altı milyon yedi yüz elli bin euro bedelle yıllık maaş aldığı ve bonservisi istenmediği, kiralık geldiği için açıklanmıştı. Kiralıklarda biliyorsunuz yıllık ücretler biraz daha yüksek olur ama altı milyon yedi yüz elli bini almışlar, kiralamışlar ve bunun da altı milyonunu Paris Saint-Germain ödeyecek. Güya Türkiye'de yapılan açıklama. yedi yüz elli bini Galatasaray ödeyecek. Peki olmaz bir rakam. dokuz milyon euro garanti parası olan bir çocuk, bir sporcu nasıl gider başka bir ülkedeki başka bir takıma ve sadece yedi yüz elli bin euro alarak o takımdan, altı milyon da Paris Saint-Germain ödeyerek. İlginç. Icardi'nin son sezonda otuz maçta sadece beş gol attığı da düşünülürse Icardi niye bıraksın bütün bunları ve sadece yedi yüz elli bin euroya gelsin? Ayrıca o sporcunun yerine koyun kendinizi. dokuz milyon euroyu niye bırakasınız? Çünkü futbolcu ikna etmek çok daha önemli. Fakat asıl önemli olan Fransa'daki bütün spor basını ve gazetecilerin yazdığı şeyler. Bütün Fransa şu anda bunu konuşuyor ve diyorlar ki yüzde altmışı Icardi'nin aldığı paranın yüzde altmışı, yani dokuz milyon euro yıllık bedeliyle anlaşmıştı ya, bunun yüzde altmışını ödeyecek Paris Saint-Germain. dokuz milyonun yüzde altmışı ne kadar eder? beş milyon dört yüz bin. Hadi on milyon diyelim ki öyle konuşuluyor diğerlerle, bonuslarla beraber. altı milyonunu Paris Saint-Germain ödeyecek. Burada bir mutabakat var. altı milyonunu Paris Saint-Germain ödeyecek ama kalan para on milyona göre hesaplarsanız dört milyon, Galatasaray diyor ki yedi yüz elli bin. İşte burada üç milyon iki yüz elli bin euroluk bir açık var. Biz bunun peşine düştük. Biz bunu bütün gazetecilerle de onaylattık. Çok yakında belgeleriyle sunacağız hem federasyona hem de diğer taraflara. Ve Galatasaray bu açıklamasını yaptıktan hemen sonra Kaldırdı bu bildirimi. Yani altı milyon yedi yüz elli lira, euro vereceğiz. yedi yüz ellisini biz ödeyeceğiz. altı milyonu Paris Saint-Germain ödeyecek diye yaptığı açıklamayı sildi. Tabii kaptan silemez ama kendi taraftar, kendi sitelerindeki ve Twitter'daki bölümden sildi. Neden? Paris Saint-Germain zorlamış bunu. Mümkün değil. Mümkün değil, emin olun. Avrupa'daki spor kulüpleri her şeyden her şey yapabilirler ama resmi belgelerde sahtekarlık yapamazlar. Çünkü kulübün transfer yasağı almasından küme düşürülmesine kadar cezası var. Şimdi Galatasaray'a soruyoruz. elli milyon euroya Paris, Paris Saint-Germain'e transfer edilen bir oyuncuyu kaç paraya kiraladınız? Erkek olun, adam olun, doğruyu açıklayın. Yoksa biz açıklayacağız. Ve bunun karşı karşını biliyor musunuz? Ha, Türkiye'de bir ceza almazsınız belki ama U E F A'ya kadar da gidiyor. Arkadaşlar bir yazı hazırlamışlar. Biz onu daha da detaylandırıp belgeleriyle sunacağız. Ve diyoruz ki Galatasaray, anladın sen onu. İyi akşamlar.